Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi Network'ün son durumunu değerlendireceğiz. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ee, tamamen kendi görüşlerim ve kendi düşüncelerimden ibarettir. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Phemex'e kayıt olup yatırım yapan ve işlem yapan herkese beş yüz dolara kadar bonus kazanma imkanı veriyor borsa. Bu arada bu sınırlı süredir arkadaşlar, burada detaylar yazıyor. yüz dolarlık yeni kullanıcı bonusu, yüzde yirmi dolarlık da depozit, yüzde yirmi olarak da depozit bonusu veriliyor. Görevler ve kurallar bu şekilde arkadaşlar, buralarda yazıyor. Dilerseniz bunları okuyarak da zaten görevlerden faydalanabilirsiniz. Dostlar, bu şekilde de görevler bulunuyor. İlk para yatıranı bir dolar, iş, ilk işlemi tamamlamayı bir dolar, bir dolar üzerinde mevduat yapana da depozito, vadeli işlem hacmi yapana da ticaret bölümü veriliyor. Şartlar ve koşullar bu şekilde. Bu kampanyalardan faydalanmak için ben referans linkimi açıklama kısmına bıraktım. O link üzerinden ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Şu anda başlangıç için kırk altı dakika kaldı. Ben açıklama kısmına referans linkimi bırakacağım. O linke tıkladığınız anda şimdi kaydolun der demez Phemex borsasına kayıt işleminizi yapabilir. Ve arkadaşlar benim bonuslarımdan bakın Kripto Ertan ve e, Genç Kripto Saklı ile bu bonuslardan faydalanabilirsiniz dostlarım. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Pi Network'te kırmızı alarm verildi arkadaşlar. Pi Coin'in fiyatı sıfır nokta on sekiz civarına gelmiş durumda ve gitgide de nedense Pi Network'ün fiyatı maalesef ki düşüş eğilimiyle devam ediyor arkadaşlar. Burada Pi Network'ün anlık olarak fiyatını görüyorsunuz, sıfır nokta yirmi dolara gerilediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar biraz daha gerilediği anda, yani sıfır nokta yirmiye düzlendiği anda fiyat sıfır nokta on sekiz dolara kadar da düşebilir diye söyleniyor arkadaşlar. Ekip çalışmalara devam ettiğini bildiriyor. Yani her ne kadar çalışmalar yapsa da Pi Network'te bu düşüş ne kadar mantıklı, ne kadar doğru bilmiyorum. Gerçekten de, e, Pi Network her geçen gün daha da değer kaybediyor. Fakat bazı insanlar şöyle diyor, bu değer kayıpları önemsiz. Aslında bu değer kayıpları tamamen alım fırsatına dayalı. Yani buradan aldığımız zaman işte birkaç sene sonrasında bizleri kesinlikle milyoner yapabilir diyor arkadaşlar. Tabii bunlar belli başlı görüşler arkadaşlar. Ben bu görüşlere katılıyorum ya da katılmıyorum diyemem. Bunu sadece zaman gösterir. Ben herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Sizlerin de görüşlerinizi yorumlar kısmında bildirmenizi kesinlikle isterim arkadaşlar. Sizler hangi tarafı düşünüyorsunuz? Sizce bunlar alım fırsatları mı? Yoksa Pi Network gerçekten artık, e, bir balon mu? Yani tamamen bitti mi arkadaşlar? Bunları kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Tabii bu proje için balon demek, yani tamamen bitti öldü demek yanlış olur. Çünkü daha bu proje Binance'de bile listelenmedi arkadaşlar. Yani bu proje Binance'de listeleneceği zaman gerçekten güzel yerlere de gelebilir. Ama tabii Binance sonrasını, e, birlikte, e, değerlendireceğiz. Halen daha Binance borsasına gelmedi fakat adımlar var. Yani alı, e, Binance'e girmek için yavaş da olsa işte ya ağırdan alınıyor arkadaşlar. Belli başlı adımlar yapılıyor. Bakalım bu adı, alı, e, adımlar karşılığını ne zaman alacak? Yani seneye mi alacak? Birkaç sene sonra mı alacak? Ya da daha uzun süreçlere mi yayılacak? Bunları hep birlikte göreceğiz dostlar. Sizlerle birlikte bunu takip ediyor olacağız.
E, bu alım sinyali mi diye soran arkadaşlar da var. Yani alabilirsiniz. Tabii şöyle söyleyeyim. E, ben yatırım önerisi ve tavsiyesi vermiyorum kesinlikle. Ancak kenar köşede işte belli başlı paranız bulunur. İşte coin'e yatırmak isterseniz bunların arasından bir tanesi düşüncelerinizden Pi Network'tür. Bu fiyatlar makul müdür? Bana kalırsa makuldür arkadaşlar. Tabii daha da altına da inebilir ama, e, riske etmeyecek rakamlarla dediğim gibi deneme işlemleri, alım işlemleri yapabilir, yapılabilir arkadaşlar. Fiyat daha da düşüyor. Tabii sadece e, Pi Network'te değil, bu diğer coin'ler de arkadaşlar. Biraz yukarıda görüyorsunuz B N B bile yüzde on ikiden fazla bir değer kaybı yaşamış durumda. Maalesef ki piyasa şu anda kırmızıya boyandı. E, videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar, ist-, dileyen arkadaşlar yatırım yapabilir, dileyenler yapmaz. Yani ben karışmıyorum kimseye, yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi vermiyorum zaten. E, ben sadece haberlerden yola çıkarak kendi görüşlerimi ve düşüncelerimi sunuyorum. Sizler de eğer ki bu haberleri yorumlamamı istiyorsanız zaten kanalıma abone olarak, videolara like atarak ve kendi görüşlerinizi yorumlar kısmına bildirerek bana desteklerinizi sunabilirsiniz. Ben de sizlere bu şekilde daha fazla içerik sunmaya çalışırım. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize çok iyi bakın dostlarım. Tekrardan söylüyorum, yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir.